Business H T'den herkese merhaba efendim. İyi haftalar dileyelim. Başlayalım dijital yatırımcıya. Ben Gözde Kuyumcu, Burcu Kıratlı ile beraberiz. Burcu hoş geldin. İyi haftalar tekrardan.
Merhaba Gözde.
Borsa İstanbul tarafı uzunca bir süredir seçimi bekliyor. Ee, biraz işte hacimsiz, yatay bir seyir, beş bin bandına geliyor, geri çekiliyor, tekrar beş bin bandına geliyor. Ee, bilanço sezonu, bilançoları takip ediyoruz. Biraz içerisinde deprem etkisi de vardı. Özellikle geçtiğimiz aylarda işte demir çelik hisseleri, çimento hisseleri çok ön plandaydı.
Hı hı.
Ama e, hani bu süreçte yine defansif hisseler ve sektörler tabii e, ayrıştırılıyor, bahsediliyor. Ne dersin Borsa İstanbul'a ilişkin genel bir yorum rica edeceğiz.
Tabii e, Gözde, şimdi bir süredir hatta e, Perşembe günden alırsak bankacılıkta e, Halkbank davası, davası haberiyle o gün e, Halk Bankası ve Vakıf Bankası tavan olmuş ve diğer banka endekslerini de yukarı çekmişti. Hatta o gün beş binin altına sarkan endeksi de bir miktar yukarıya taşımıştı. Yine beş binli seviyelerin üzerine bir kapanış almıştık. Fakat Perşembe gününe geldiğimizde bu e, neredeyse aldığının yarısını geri verdi. Yüzde, bankacılık endeksi de yüzde üç nokta yetmiş sekiz aşağıda kapanarak ama yine endeksi beş bin seviyesinin üzerine kapatmaya yetti. Burada şunu söylemek lazım. Sürekli böyle bir beş bin üstü kapanış, beş bin üstü kapanış, beş bin üstü kapanış diyoruz. Fakat endeks aslında hiçbir yere gitmiyor bu süreç, bu, bu süreç boyunca. E, ve momentumun gitgide gitgide birkaç gündür azaldığını görüyorduk. Bugün biraz daha farklı olan e, tüket, reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranları geldi, açıklandı.
Bu verilerin birazcık piyasaya moral olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü reel kesimde biraz böyle işler iyi gidiyor. Deprem etkilerini atlatmaya başladık. Nisan ayı güzel gidiyor. Mayıs ayında bu şekilde de devam edebilir gibi bir algı yerleşti piyasaya. Bu da özellikle ulaştırma ve sanayi endeksine bugün alış getirdi aslına bakarsak. Grafiğimize de bakacak olursak az önce atmıştım. E, fakat yine de beş bin elli beş bin altmış buralarda geziyoruz. Bu endeksin aslında seçime kadar bir taraftan işler iyi olsa da e, seçim sonrası belirsizliği, rakiplerinin de yine çok güçlü oluşundan çok e, endeks için, yani finansal sektörle reel sektörün aslında birbirinden ayrıldığını. Reel sektörde işler iyi gidiyor, bu e, verilere de yansıyor. Fakat finansal sektör biraz daha böyle e, belirsizliği sevmeyen tarafta. Çünkü reel sektördeki şu anda beklenti seçim sonrasında hangi hükümet olursa olsun, kim kazanırsa kazansın, konvansiyonel politikalar devreye girecek, para muslukları açılacak. Ve bu da yatırım demek, harcama demek, reel sektöre, özellikle şu ana kadar inşaat sektörüne harcanan para diyelim, tarım, hayvancılık ve diğer e, sektörlere de ilerleyecek. Dolayısıyla reel sektörde aslında bir büyüme yaşanacak. Tabii ki bunun finansal piyasaları da olumlu şekilde etkile, etkilemesi gerekir. Fakat finansal piyasalar şu anda fiyatladığı şey aslında bir süre daha yatay gidecek mi sorusunun cevabı aslında e, belirsizlik. Yani e, bizim finansal piyasalar, Borsa İstanbul tarafından bakacak olursak, seçim sonrasındaki politikaları ve olacak, oluşacak olan artan faiz gibi e, politikaları tamamen görmek isteyerek biraz daha hareket ediyor. Ve bu arada rakiplerin hep güçlü olduğundan bahsediyoruz K K M'de. K K M'deki mevduatlar e, maksimum seviyeye ulaştıkça burada birazcık daha seçimden sonrasına yönelik veya seçim sonrasında oluşabilecek politikalardan sonra belki para girişi olacak ama şimdi, yani şu ana kadar olan şey biraz daha hala izle gör politikası. Ay başında fonların alışlarını görüyoruz. Nisan ayının başında görmüştük. Mayıs ayında tekrar olabilir mi beklentisi var. O zaman belki endeksin tekrar geçtiğimiz ay olduğu gibi beş bin yüz beş bin yüz elli bandına doğru gitmesini bekleyebiliriz. Ama şu an için yeni bir hikayeyi değiştirecek, yani yeni bir hikaye yaratacak ortam Borsa İstanbul'da için ne yazık ki şu an için söylemek zor. Dediğim gibi çoğu rakip şu anda K K M'ye kaydığı için. Global tarafta da aslında bakacak olursak bugün ve aslında Cuma'dan beri bakacak olursam hikaye çok e, heyecanlı değil. En son P M I rakamları gelmiş.
Global tarafta da öyle değil mi? Biraz risk iştahı kaçtı açıkçası.
Kaçtı açıkçası, ondan bahsedeceğim. S and P'nin e, Cuma günkü kapanışı aslında P M I verileri e, iyi gelmişti. elli üç, elli üç nokta bir geldi. elli iki buçuktu beklenti. Ancak bu endeksleri yukarı kapatmaya yetmedi. Orada da bilanço sezonundayız şu anda hala. Yine çok büyük bilançolar gelecek. Bu hafta Exxon gibi, Mobil gibi, General Motors, Boeing gibi devlerin bilançolarını alacağız. Bankacılıktaki bilanço, kuvvetli başlayan bilanço sezonu birazcık daha böyle sakinleşmiş gibi duruyor ama orada asıl sıkıntı en azından benim gördüğüm şu tarafta biraz daha hem Asya tarafındaki Çin'deki rakamların iyi gelmemesi ve bunun emtia fiyatlarına yansıması, çelik e, çelik fiyatlarındaki, demir cevheri fiyatlarındaki ve petrol fiyatlarındaki düşüşün tekrar gözde resesyon endişeleri geliyor mu? Dünya bir küçülmeye gidiyor mu? Çin'in talebi azalıyor mu? Endişesini yaşıyor olması. O yüzden bugün vadeliler de e, aşağıdaydı. S and P'de benim gördüğüm dört bin iki yüz bandı bizim e, Borsa İstanbul'daki gibi bir direnci geçemiyoruz. Nasdaq'ta on üç bin iki yüz seviyesinin üzerine e, atmıyoruz. İşte S and P'de dört, otuz dört bin, otuz dört bin iki yüz seviyelerini geçmiyoruz gibi bir görüntü var. Aslında bütün dünyada global olarak belli bir direnç seviyesine geliyor, e, orada duruyor, aşağıya gelirken de alıcı geliyor. Aslında bütün global market olarak aynı hareketi, benzer hareketleri yapıyoruz diyebiliriz. Tabii bunda, buradan da şuna bağlayacağım yine. Ee, önümüzde bir F E D toplantısı var. Bu artık çok yakında üç Mayıs'ta yirmi beş baz puanlık bir artış bekleniyor. Herkes oradan sonra artık faiz artırımı en azından Haziran ayı için duracak diye bekliyordu. Şimdiki en son verilerle beraber tekrar yirmi beş baz puanı Haziran ayı içinde konuşuyor olduk. Dolayısıyla bu on yıllıklara ve dolar endeksinde geçtiğimiz hafta bir alım getirdi ve e, hisselere de, yani riskli varlıklara da satış getirmişti. Bu hafta içerisinde Perşembe günü Amerika'da büyüme verisi gelecek. Bu iki nokta bir gelmesi bekleniyor ve Cuma günü e, enflasyon, P C E enflasyon verisi geliyor. Bu da en son manşet rakam beşte, şu anda yüzde dört, dört buçuklara doğru, e, dört nokta birlere doğru düşmesi bekleniyor. Aslında bu kadar veriler varken, Amerika'da bu kadar hala enflasyonu konuşurken biraz daha risk iştahının Perşembe Cuma'ya kadar belki artamayacağını, çok güçlü bilançolar gör, görmememiz halinde belki orada da biraz daha temkinli duruşun süreceğini söylemek mümkün. Biliyorsun petrol fiyatlarından burada bahsedeceğim. yetmiş yedi nokta altmış sekiz dolara kadar geçti. Geçen bu OPEC artının kısıntısı sonrasında seksen iki dolarlara kadar çıkmıştı. Şimdi yetmiş yedi nokta altmış sekiz dolarlarda, seksen doların altında. Brent petrolün gene seksen bir dolarlarda olduğunu görüyoruz. Bu tabii tekrar böyle ekonomi canlanıyor mu, resesyon endişeleri azalıyor mu denen olduğu bir ortamda petrol fiyatlarında böyle aşağı gelmesi bana önümüzdeki haftalarda tekrar resesyon korkularını biraz daha, biraz daha, biraz daha fazla konuşacağımızı da gösteriyor. Dolar endeksinin yüz bir nokta yetmişte olduğunu görüyorum. Buradaki hareket birazcık daha on yıllıklar ve faiz artışı ile ilişkili. Dolayısıyla aslında yüz bir nokta elli, yüz bir, yüz iki hareket aralığına sıkışmış bir dolar endeksini burada da görmemiz mümkün. Altın fiyatları iki bin doların altında şu anda. E, yine faiz artırımları ve e, kaç bundan sonraki faiz artırımları nereye doğru evrilecek? Ondan sonra altın iki bin doların altı üstüne karar vermeye çalışacaktır diye düşünüyorum ama global anlamda ve hem emtia tarafına bakarsak hem endeksler tarafına bakarsak global tarafta da bizim tarafta da biraz daha temkinli, risk iştahının artmadığı, daha böyle dataları ve bilançoları görmek istendiği bir e, bir piyasa, bir market global, hem global hem Türkiye anlamında söz konusu diyebilirim Gözde. Yarın Akbank'ın, yarın T A V'ın bilançosunu alacağız. Çarşamba günü e, Akbank'ın ve Türk Traktör'ün bilançosu gelecek. Perşembe günü Yine Garanti Bankası, Ford Otosan, Otokar, Tofaş Fabrika gibi otomotiv üreticilerinin ve büyük bankanın bilançosunu alacağız. Cuma günü de yine çok önemli Tüpraş, Aygaz ve Yapı Kredi Bankası'nın bilançolarını alacağız. Biraz daha böyle biz de hem banka bilançoları hem sanayi bilançoları nasıl gelecek onu gözlemleyeceğiz. Galiba bu gelen son verilere göre sanayi bilançoları biraz daha böyle iyimser tarafta olabilir mi diye düşünmeden edemedim ben bugünkü bilançolardan sonra. Yine de bu çeyrek bilançolarını en azından deprem etkisi ne kadar olacak, bilançoları ne kadar yansımış olacak? Biraz tabii küçülme bekleniyor bu hep fiyatlarda, fakat beklenenden daha az bir küçülme bu sefer piyasalarda olumlu da yansıyacak. Aslında hafta sonuna doğru biraz daha hem global taraf hem bizim taraf karar verecek gibi duruyor Gözde aslında.
Kesinlikle içeride çünkü hani ihracat daralıyor vesaire diyoruz ama iç talep koşulları çok canlı olduğu için orayı destekliyor diye e, analistler de dediğin gibi aynen e, konuşuyor.
Kesinlikle, kesinlikle destekliyor. Hı hı.
Bir yandan da zaten bu haftanın verisi küreselde de bahsettiğin gibi A B D'de P C verisi ve büyüme olacak.
Büyüme.
Kesinlikle ikisini de takip edeceğiz.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz Burcu. Burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte buradayız.